Sayın kanalımın güzel seyircileri, <laughs> videonun isminden anlayacağınız üzere bir haftalık kayıt yığınından oluşmakta olan videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler. <laughs> Haftamın boş günlerini Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne geçiriyorum. Evimin tam yanında olduğu için orada gönüllü stajlara gidiyorum. Böyle zıplayıp koşma bakmayın, gerçekten çok yorucu oluyor. Ama hakikaten bana çok şey kattığına inanıyorum. Cerrahpaşa'dan çıktığımda yaptığım iki şey var. Ya Cerrahpaşa'nın yanındaki bir kafeye gidip kahve içip sohbet ediyoruz ya da Samatya'da piknik yaparak oturuyoruz. <laughs> Zaman geçiriyoruz. Size de böyle bu köpükçükleri çekmek istedim. Onlar da çok eğleniyordu. Ve dönüşte de okul başladığı için bir temizlik yapmıştım. Onu da sizlere çektim. Ertesi gün ise en yakınlarımdan biri olan Düdü'nün mezuniyet töreni vardı. Kendisi İstanbul Hukuk'tan mezun oluyordu. O yüzden bunu da sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten çok duygulandım ve ağladım. İstanbul Hukuk'un bendeki yeri çok çok farklı.
İş ve meslek ilkelerine uygun olarak kullanacağıma,
İş ve meslek ilkelerine uygun olarak kullanacağıma, hak, adalet
hak, adalet, ve doğruluktan ayrılmayacağıma,
ve doğruluktan ayrılmayacağıma,
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gerçekten en duygulandığım ve en mutlu olduğum anlardan bir tanesi. Darısı başıma diyelim. Bu Gökçe. Benim İstanbul Hukuk'taki en yakın arkadaşım. Kendisi çok komik ve çok eğlenceli bir insandır. Ve kampüse çadır kurup yaşayacak kadar da fakültesini çok sever. Darısı mezuniyetine. Darısı mezuniyetine. Ertesi gün ise bir kafede bir zaman geçirmiştik. Onu çekmişim. Yani pek bir şey çekememişim. Sadece bu var. Burada ise yepyeni bir güne başlıyorum. Uzun bir süre sonra ders için olmasa da okula gidiyorum. <laughs> Gerçekten özlediğimi fark ediyorum. Çıkışta nereye indiğimi söylememe gerek yok yani. Kadıköy olduğunu tahmin edebiliyoruz artık. Online bir eğitimden dolayı kadavra veya maketler üzerinden anatomi derslerini görememiştik. Bu yüzden bize telafi dersleri yapılıyor okul başlamadan önce.
Gerçi bizim anatomi dersimiz çoktan bitti ama gerçekten tekrar için çok iyi geldi bu dersler bize. Güzel çıksın diye şekilden şekile girdiğim kayıtlardan <laughs> bir tanesi. Biz tıp öğrencilerine kendini emanet eden kadavramızı çekmek etik olmadığı için sadece uzaktan merak edenler için bir kayıt aldım. Okul o kadar büyük ve karmaşık ki her geldiğimde bir o kadar kayboluyorum. Bir de üstüne şimdi tadilat var. Daha da bir karmaşık. Giriş çıkış hiçbiri belli değil. Ama her gezdiğimde yepyeni yerler keşfediyorum ve okulun ne kadar büyük olduğunu görüyorum. Çok tarihi ve büyüleyici bir yer. Hayran kalmamak gerçekten imkansız.
He never answers me when I call him.
Evet, dersten çıktım ve yine nereye gittiğimi söylememe gerek yok sanırım.
You give up so easily.
<laughs> Sabah erkenden kahvaltı yapmadan çıktığım için ilk bulduğum büfeden tost almıştım. Acaba o tostu ne zaman yemeye başladım?
Memories of us keep killing me slowly. You don't really care, don't want you to hold me. If everything was good, then you would feel alive.
Çok acelem olmadığı takdirde her zaman eve dönüşlerimi vapurla yapıyorum. <laughs> Bugün ise yepyeni bir okul dönemine başlamak için kendimde büyük bir yenilik yapmak istedim ve bu yüzden kuaföre doğru yol aldım. <laughs> Saçlarımı cesaret edip boyamaya karar verdiğim zaman kuaför için haftalarca arama yaptım. Gerçekten çok uğraştım ve en sonunda buraya geldim. Burası Bağdat Caddesi. Kuaför için Bağdat Caddesi'ne geldim ama geçen aylarda burada çok kötü bir kazaya şahit oldum. Gözümün önünde bir kadına bir araba çarptı ve kadın çok kötü yaralanıp ne yaparsak yapalım kurtulamadı. Yani o yüzden burası benim için biraz hüzünlü bir yer.
자신이 미워서 한참을 울었어.
Yapım aşamasının neredeyse her bir saniyesini kayıt ettim. O yüzden devamı sizlerde. İyi seyirler.
내일이 오면 나는 또다시 어제 입었던 옷을 입고서 Have to fake myself.
Şu havluyu çıkarma anındaki yaşadığım korkuyu asla anlatamam. Gerçekten çok korkmuştum.
나약한 모습은 숨기고 살아야지. 사람들은 겉모습만 판단하니까. 하나 둘씩 사람들은 날 떠나가네. 별거 없어 믿은 내 잘못이지. It's hurting me, but I have
Tabi saçlarımı boyamışken kaşlarımı da boyadılar.
No one cares about me. I'm so lonely.
Son hali de böyleydi. Bakıp böyle alışmaya çalışıyordum. Ne oldu acaba, iyi mi yakıştım <laughs> falan diye. Sadece bana mı kuaförden sonra herkes bana bakıyormuş gibi bir his geliyor? Ve uzun bir aradan sonra spora başlıyorum. Kilo almak için çabalıyorum. Bir ay sonra neler değişecek görmek için kayda aldım. Bu da benim ilk günüm. Bakalım 48 kiloyum. Hedefim 52-55 kilo arası olmak.
Evet, şimdi böyleyiz. Böyle karnımı bıraktığım zaman <laughs> böyle. İçime çektiğim <laughs> zaman böyle. Bir ay sonra bakalım. Kilo alıp şuraları böyle bir şekilli hale getirebilecek miyiz? Görelim.
We're going to take the palms face down wherever feels good.
Bu videoyu şu ana kadar izleyenlere gerçekten çok <laughs> teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.